Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Gerçek Hileci. Bugün arkadaşlar efsane bir video yapacağız. Bugün sizlerle Google Play Kod hilesinin yeni bir bölümünü çekiyorum. Arkadaşlar açıklama kısmında size bir link vereceğim. Linkimiz bu arkadaşlar. Ona tıklayın. Ben U R L'yi aç diyeyim. Bekliyoruz arkadaşlar. Karşınıza arkadaşlar böyle bir anket geliyor. Buraya Gmail'inizi yazın. Ben Gmail'imi kopyalamıştım arkadaşlar. Şöyle yapıştırayım. Yapıştırdım arkadaşlar. Buradan kanala abone ol diyor. Linke tıklıyoruz. Bizi direkt YouTube'a yönlendirecek arkadaşlar. Oradan kanala abone olacağız. Ben abone olmuştum zaten. Çıktık arkadaşlar. Abone oldum butonuna tıklayın. Arkadaşlar bu arada kontrol ediliyor arkadaşlar abone olmanız. Tüm videolara like at arkadaşlar. Ben bunu ben bunu yapmıştım arkadaşlar. Tüm videolara da like attım. Ama arkadaşlar son, yanıtı göndermedim. Sizleri bekledim arkadaşlar. Hepsine like attım. Dilerseniz göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağıda like'ım var. Kapattık. Beşinci buradan da like atmışım. Kapattık. Buna da like attık. Kapattık. Brawl Stars TikTok videosu da çekmiştim arkadaşlar. Gidip izleyebilirsiniz. Buna da like attık. Buna da like atmışız arkadaşlar. Hepsine like attığımıza göre tekrar geri çıkma butonuna tıklayarak yapabiliriz arkadaşlar. Like attım, kontrol ediliyor butonuna tekrardan yapın arkadaşlar. Gerçekten kontrol ediyorum. Son videoya iyi bir yorum yap, bot yorum yapma arkadaşlar. Burası en önemlisi arkadaşlar. Bot yorum yapmayın. Tıkladık. Son videom benim buydu. on yedi saat önce atmışım. Abi ben bunu daha önce denemiştim. İşe yarıyor arkadaşlar. Hemen yazayım. Arkadaşlar ama bakın siz böyle yazmanıza gerek yok. Ee, denedim. E, denedim kırk beş puan biriktirdim falan filan da yazabilirsiniz. Farklı yazabilirsiniz. İlla oldu denedim oldu gerçekten işe yarıyor demene yazmanıza gerek yok. Ne yazarsanız yazın ama kötü yorum ve bot yorum yazmayın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ben bu şu an çektiğim videonun yorumunu kapatmak zorundayım. Bot e, bir tane kötü bir yorum yapmışlardı. O yüzden telif yedim arkadaşlar videomda. E, bu, bu videonun yorumunu kapatmalıyım arkadaşlar. Direkt şuradan gönderi butonuna tıklayın.
Tıkladık. Gönderdik arkadaşlar. Tamam, çıkabiliriz. Çıktık. Yorum yaptım. Kontrol ediliyor butonuna tıkladık. Şurada. Kaç T L istiyorsun? Ben bir arkadaşlar kaç isteyeyim? Ee, bir yüz isteyeyim. Zaten maksimum yüz lira geliyor. Hatta yok. Maksimum kaç geliyordu? Abi maksimum elli geliyordu. elli yanına da büyük harflerle T L yazın. Buraya Gmail kopyaladığınız Gmail'i tekrardan yapıştırın arkadaşlar. Ve bakın burada gönder butonu var. Arkadaşlar ona tıklayın. Ve arkadaşlar yanıtınız kaydedildi diyor. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bakın buradan çıkıyoruz tamamen. Ortaya basarak. Hatta kapatalım. Şimdi arkadaşlar bakın Gmail'e geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane mesajım var. Burada gerçek hileciden gelmiş. Yani benden. Diyor ki işte merhaba. Merhaba diyor. Kodunuzu, e, kod hilesi yaptığınız için size kodunuzu sunmak istiyorum yazıyor. Kodumuz gördüğünüz gibi aşağı, aşağıda arkadaşlar. Ben bu kodu kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars'a yatıracağım. E, ileriki sıralarda ya da arkadaşıma vereceğim. Sözüm vardı. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kodunuzu böyle kopyalarsınız arkadaşlar. Yukarıdan kopyalayı tıklarsınız. Gidersiniz Play Store'a yapıştırırsınız arkadaşlar. Ben bunu kullanmayacağım. Arkadaşımıza vereceğim. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, size bir şey göstermek istiyorum. Google'a gelelim. Şu sekmeyi ben bir kapatayım. Daha önce girdiğim sekme. Arkadaşlar e, son attığım video arkadaşlar. Oradaki e, Play Kod hilesi sitesine tekrar girelim arkadaşlar. Ben bir günde birkaç puan toplamayı başardım. E, buradan login diyeyim. Arkadaşlar giriş yapıp geliyorum. Giriş yaptım arkadaşlar. Ee, başarıyla giriş yapıldı diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar puan on dokuz. on dokuz puan topladım bir günde. Ee, bunu arkadaşlarıma gönderdim. Onlar da sağ olsunlar tıkladılar. Ee, puanım yükseldi arkadaşlar. Ee, siz de şuradaki linkinizi kopyalayın. Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta gibi ya da WhatsApp'ta böyle yerlerde paylaşın arkadaşlar. Onlar tıkladıkça siz kazanırsınız. Ee, kırk dokuz olunca gördüğünüz gibi yine buradan Google Play kodunuzu alırsınız arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.